Merhaba değerli arkadaşlar, derslerimize devam ediyoruz. Bu dersteki konumuz outline, yani dış çizgi demek. Hemen kodlamaya başlayalım. Arkadaşlar, bu outline'ı anlatmak için bir element oluşturuyorum. Bu div olacak. Buna bir stillendirme yapacağım gözükmesi açısından. Yükseklik ve genişlik vereceğim. üç yüz piksel bir kare divimiz olsun. Arka plan rengi tanımlı renklerden mavi olsun. Ee, bir adet border koyalım. Direkt şöyle tek satırda yazalım. on üç piksel olsun, solid olsun ve rengi de orange olsun. Bir bakalım. Evet, şu şekilde bir kutu elde ettim. Sayfam yakınlaştığı için, yani yakın durumda olduğu için böyle büyük gözüküyor. Bunu bir de ben ortalamak istiyorum. Onun için margin auto demem yeterli olacaktır. Hatta yukarıdan aşağıdan da verirsem elli piksellik daha iyi duracaktır. Hatta bunu yüz piksel yapayım. Hı, şu şekilde. Evet arkadaşlar, outline e, aynı border gibi fakat border'dan biraz farklı. Hem elementle alakalı hem de alakasız diyebiliriz. Sayfaya dönüp F on ikiye ya da sağ tıkla incele yaparsak bu elementi seçtiğimiz zaman şuradan bu computed kısmından bakın bir contentim çıkıyor arkadaşlar. Padding'im çıkıyor, border'ım çıkıyor ve margin'im çıkıyor. Gördüğünüz üzere auto yaptığım için bu kendisi hesapladı tarayıcı. Yukarıdan aşağıdan benim verdiğim değerler işte border'ım on üç piksel. Fakat outline çıkmıyor. Outline dediğimiz olay şu border'dan hemen sonrasına geliyor. Ve margin'den önce geliyor. Ama margin dış boşluğu baz alırken outline'a değil de verdiğimiz border'a göre baz alıyor. Şimdi bunu daha iyi anlayacaksınız. Onun için ilk önce outline style demek istiyorum. Başlayalım. Şimdi benim ne olsun? Inset yapayım tipini. Şu border'da kullandığımız tipleri, e, style'ları aynısını kullanabiliyorsunuz. Bakın inset yaptım. Şöyle border'ın dışına bir kenarlık geldi. Tam çok güzel. Şimdi de ben bu outline'a bir background color vermek istiyorum. Outline color. Buna tekrardan ben navy demek istiyorum. Şimdi hizalayalım. Hı. Bakın rengi de değişti. Tam ama ince olduğu için göremiyorsunuz. Şimdi o zaman bir de buna genişlik verelim. Outline width'te de bunun genişliğini verebiliyoruz. Bu da on üç piksel olsun. Bakın verdiğimiz zaman inset tipinde şöyle bir outline olduğunu görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu aynı şekilde tek bir satırda da yazabiliyoruz border gibi. Direkt outline diyerek yazabiliriz.
Neydi? on üç piksel. Önce genişliğini yazalım. Daha sonra tipini inset ol-, olacak ve rengi de navy olacaktı. Bunları da artık silebiliriz. İşimize yaramayacak. Bakın aynı şekilde tek satırda yazdım. Hiçbir değişiklik olmadı. Şimdi bunun ek bir özelliği, özelliği daha var. Outline şöyle offset dediğim zaman e, bu border'dan sonraki şöyle e, border'la arasındaki boşluğu verebiliyoruz. Ben on beş piksel dersem artık border'dan on beş piksel sonra gelecektir bu outline. E, fakat dediğim gibi elementten biraz ayrı durduğu için ben buna çok yüksek bir değer verirsem de bakın hem dışarı taşma yaptı hem de kendini ona göre şey yapmadı. Normalde ne yapması gerekirdi? Border olsaydı arkadaşlar şuralardan kendini ittirmesi gerekirdi. Fakat bu taşma yaptı. Evet arkadaşlar, outline dediğimiz olay da bu oluyor. Yani bu outline'a e, outline kullanırken dikkatli olmanız gerekiyor. Neden? Çünkü bir adet daha div açacak olursak bunların çakışacağını görebilirsiniz. Ya da diğer elementlerle de çakışacağını görebilirsiniz. Şimdi otuz pikselde çakışmıyor tabii ki ama kalkıp biz yetmiş piksel verirsek gayet rahat bir şekilde çakışacaktır. Bakın birbirleri iç, içine geçtiler arkadaşlar. Normalde border'da biz yapsaydık bunlar birbirini ittirecekti. Fakat burada herhangi bir ittirme, kaktırma durumu olmadığını görebiliriz. Ve ileriki derslerde göreceğiz arkadaşlar. Normalde biz şu ikinciyi siliyorum artık. Bunu da tekrardan offset'i kapatalım. Mesela biz border radius verdiğimiz zaman ileriki derslerde göreceğiz. Şimdi takılmayın. Köşeleri sivrilten bir olaydır. Şöyle kırk piksel, hatta bunu göster, göstermiştim galiba bu border radius olayını. Bakın kırk piksel köreltti fakat outline'ı köreltmiyor. Yani outline tek başına serseri bir biçimde takılıyor. Elemente ait mi değil mi, ne bok olduğu belli değil. Bazı yerlerde tabii işinize yarayabilir. Bazı yerlerde kullanabilirsiniz. Bilmenizde fayda var. Diğer derste görüşürüz. İyi kodlamalar.